Seni dinliyoruz.
Ne olur gidin buradan. Beni unutun. Sizin başınızı belaya sokmak istemiyorum. Daha beter olmasın her şey.
Lale. Buraya seni almaya geldik. Anladın mı? Sen bizim kardeşimizsin. Otur oraya. Ne olduysa her şeyi anlat bana. Her şeyi.
Bakar mısınız? Komiser Ömer Bey nerede acaba?
Sorguda.
Anladım. İşi uzun sürecek galiba. Ben gidiyorum.
Siz bilirsiniz.
Peki haber verebilir misiniz?
Hayır, meşgul.
Peki.
Sizin Sema Tuğlu olduğunuzu biliyorum. Sizin Türkçe bildiğinizi de biliyorum. Kimden korkuyorsunuz? Hayatta olduğunuzu kaç kişi biliyordu? Sizi Bosna'ya kim kaçırdı? Bakın, ne söylediğimi anladığınızı çok iyi biliyorum. Tamam.
Halil. Halil. O Sine. Halil.
Komiserim.
Ne var?
Mithat Ateş burada.
Tamam. Çık. Tamam, merak etmeyin. Güvendesiniz. Kimse bir şey yapamaz size burada. Hiç kimse. Geliyorum şimdi.
Nerede o?
Kim nerede?
Bana numara yapmayın komiser. Peşime adam taktığınızı kendiniz söylediniz. Benim yanımdaki kadını da biliyordunuz. Onu da takip ettiniz. Nerede o?
Edina Mujazinovic diye biri yok burada. Ama Sema Tuğlu var. Burada. İçeride.
Ben Yusuf'a demiştim. Ne yaparsam yapayım geçmişim beni takip edecek demiştim.
Ama bu adamlar insan değil. Vallahi. Ya kız kurtarmış işte kendini. Ama yok, bırakmazlar.
Bence çekip gitmekle hata ediyorsun, değil mi? Kocan da anlayacaktır seni, değil mi?
Hı hı.
Kabullenip oturur mu hiç? Hangi erkek kabul edebilir böyle bir şey? Mutlaka düşer peşlerine. Ona zarar verirler diye korkuyorum.
Sen sesini çıkarmazsan bu adamlar aynen hayatlarına devam ederler. Yürü polise gideceğiz.
Hayır Halil. Bütün resimleri ortaya çıkarırlar. Hepiniz rezil olursunuz.
Lale.
Kime rezil olacağız Lale, hadi yürü.
Peşimize düşerler. Bu benim kaderim. Ne olur kurtulun benden.
Lale kendine gel, gidiyoruz. Ne olacaksa olsun hadi.
Lale. Güven bana. Güven bana, her şey yoluna girecek. Hadi.
Tamam.
Şansını dene. Ne kaybedersin?
Bak, aile bulmuşsun sen deli. Yürü git onlarla.
Hadi vakit kaybetmeyelim.
Şansın açık olsun.
Hadi anam, hiç düşünme.
Her şey için teşekkür ederim.
Güle güle. Allah'a emanet olun.
Allah'a ısmarladık.
Sağ ol. Ne oldu?
Buradalar.
Halil!
Bas gaza, bas bas bas.
Halil!
Durun! Durun!
Halil dikkat et!
Şerefsizler! Efendim komiserim.
Halil merhaba.
Komiserim Lale'yi bulduk. Ben de sizi arayacaktım şimdi.
Öyle mi?
Evet, onunla geliyoruz şimdi. Konuşacaklarımız var.
Tamam, hemen gel. Benim de konuşacaklarım var seninle.
Neyle ilgili?
Gel de öyle konuşalım.
Tamam, geliyoruz şimdi.
Bekliyorum.
Tamam. Tamam. Hadi. Ya plakayı aldınız mı?
Aldım aldım.
Lale. Adamları bulacağız. Sakın merak etme.
Yavaş, yavaş. Ördekle halletseydin işini.
Ona yapamam ki.
Dikkat et, tut sen de.
Hı hı. Gel.
İlaçların etkisinde hala düşmesin.
Hadi bekliyorum.
Ama olmaz ki.
Hadi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.